Herkese merhabalar. Ben Yağmur Turan. Bilim Kahramanları Derneği'nde kurumsal iletişim sorumlusu olarak çalışıyorum. Bu videoda sizlere fotoğraf ve video çekerken dikkat etmeniz gereken unsurlardan bahsetmek istiyorum. Bu unsurlara değinmeden önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmiyorsanız takip etmenizi rica ederiz. Facebook adresimize buradan, Instagram adresimize buradan, Twitter adresimize buradan, LinkedIn adresimize buradan ve YouTube kanalımıza ise buradan ulaşabilirsiniz. Instagram hikayesi aracılığıyla bizlerle paylaştığınız fotoğraflarınızda sizler için hazırladığımız dernek giflerimizi kullanmayı unutmayınız. Çalışmalarınızı ve takım fotoğraflarınızı bizlerle sosyal medya aracılığıyla ya da iletisim@bilimkahramanlari.org mail adresimiz aracılığıyla iletebilirsiniz. Bizler sizlerin fotoğraflarınızı ve videolarınızı arşivlemek ve yaygınlaştırmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Fiziki ya da çevrim içi ortamda fotoğraf veya video çekimi yaparken fotoğrafı ya da videosu çekilen kişilerin yüzlerinin seçilebilir olmasına dikkat etmenizi ve kadrajın orta bölümünde yer almasına özen göstermenizi rica ederiz. Fotoğraflarınızı ya da videolarınızı bizlerle mail aracılığıyla paylaşırken yatay ve dikey olmak üzere iki alternatifli olarak iletmenizi rica ederiz. Fotoğraf ya da video çekimi yaparken flash kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Onun yerine doğal ışık kaynağını kullanmanızı tavsiye ederiz. Ayrıca fotoğraf ya da video çekimi yaparken ters ışık tekniğini kullanmanızı öneririz. Işık kaynağını arka tarafa alarak daha net ve anlaşılabilir görüntüler elde edebilirsiniz. Videoda bahsettiğim unsurlara geçen sene takım koçları ve danışmanlar için hazırladığımız fotoğraf çekim kılavuzundan yazılı olarak da ulaşabilirsiniz. Fotoğraflarınızı ve videolarınızı heyecanla bekliyoruz.